Dumping sendromuna yakalanan ve kırk üç kiloya kadar düşüp, geçtiğimiz cuma sabahı ameliyat olan Seren Serengil'den yeni açıklama geldi. Serengil, sosyal medyadan açıklama yaptı. İşte detaylar. Seren Serengil, zayıflık uğruna birçok kez bıçak altına yatmış, geçirdiği ameliyatların ardından, dumping sendromuna yakalanmıştı. kırk üç kiloya kadar düşen Seren Serengil, geçtiğimiz cuma ameliyat olmuştu. Hastane odasının önünde fotoğraf paylaşan Serengil, sevgilisi Mustafa Tohma'ya teşekkür etti. Sevgilisinin kendisine sarıldığı kareye Serengil, bugün daha iyiyim. Kan torbam ve direnlerim yarın çıkacak. Bir saatte bir yürüyorum. Sağ olsun Mustafa Tohma, bakıyor, yürütüyor, yediriyor ve tuvalet yaptırıyor. Ameliyatım dualarınızla iyi geçmiş, doktorum söyledi. Ağrılarım var bağırsağımdaki dikişlerimden dolayı. Yanlış bir ameliyatın kurbanı olmak üzereyken beni uçurumun kenarına geldiğim sırada hayata döndüren Profesör Doktor Alper Çelik hocama ve ekibine teşekkür ederim. Şükür hayattayım, zorlu bir yolculuk beni bekliyor olsa da buna da şükür. En azından hayattayım, doktorum yarın açıklama yapacak, beni merak etmişsiniz diye size toplu bir mesaj yazmak istedim, hepinizi çok seviyorum, diye yazdı. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.